Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Işık hızıyla büyümeye devam ediyoruz. Efsane bir global puan kasmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Şu anda seviye yükseltme varken çok nadir yaptığım bir şey yapacağım. Ve aynı anda birçok altı yıldızı yükselteceğim arkadaşlar. Ve bakacağız global puanımız ne kadar olacak. Dünya sıralamasında nerelere geleceğiz. Biliyorsunuz dünya sıralamasında haftalardır 270'lerde takılı kalmış durumdaydım arkadaşlar. Bir türlü yukarı çıkamıyordum. Tekrar şöyle gelelim dünya sıralamasına. 270'lerdeydim. Bir türlü yukarı zıplatamıyordum kendimi. Şu anda 264'lerdeyim arkadaşlar ama inanın çok yakın mesafe. Bakın hatta 264 ile 267. arasında 2K gibi bir fark var. Yani gerçekten çok yakın devam ediyoruz. Ve ama yukarıya baktığınızda mesela 261. de benden şu anda neredeyse 3K falan yukarıda. Tabii biz şimdi onu <laughs> biz silkeleyeceğiz arkadaşlar. Biz silkeleyeceğiz. Çünkü bayağı bir 6 yıldızı yükselteceğiz. Şöyle bir bakalım. Kaç puan çıkartacağız? Bizimkisi 413.955. 414'te. 414'üz arkadaşlar. Şimdi gelelim 6 yıldızlarımızı yükseltmeye. Şöyle baktığınızda Moon Knight, Nova, Kuru Kafa ve Terrax arkadaşlar 6 yıldız bir birde bekleyenler. Evvela Nova'dan mı başlayalım? Ne var elimizde? Hangi güzel kozmikler varmış? Nova'yı da arenadan almıştık arkadaşlar. Hatırlarsınız. Efsane bir efor sarf ederek <laughs> arenadan aldığımız bir karakterdi. Kimle beraber aldık? Kuru Kafa'yla beraber almıştık. Önce Kuru Kafa'ya kasmıştım. Daha sonra da Nova abimize kasmıştık. Ve Nova'ya arkadaşlar 1-1 yaptık. R2 atabiliyoruz ama şu anda R2 gündemimde en azından bunun için yok. Terrax'ı da arkadaşlar altınla aldığımız Nexus'ların içerisinden çıkarmıştık bu arkadaşı da. Yine buradan bir kozmik basalım. Sınıf sınıf gidelim çünkü bu ay arkadaşlar çok fazla yükseltme yapacağız. Gerçi her zaman her daim <laughs> fazla fazla yükseltme yapıyoruz ama bu ay biraz daha fantastik olacak çünkü çok fazla aksiyon yapabileceğimiz durumlar gelecek. Şimdi bunları çıkar. Şunu al. Bir de yanına bunu aldık. Aslında bak 20.900'den buçuk veriyormuş. Tamam, güzel. Terrax da bu arada R1'de oldukça güzel bir savaş puanı kazandı. Tebrik ediyorum seni canım kardeşim. T5'lerim şu anda T5'lerimi kullanmak istemiyorum açıkçası. Şimdi bunlar arkadaşlar kozmiklerim de. Onun dışında yine bir Nexus kristalinden yine bende olmayan bir karakter Moon Knight'ı çıkarmıştık. Moon Knight için de yine sınıf izoları basalım arkadaşlar. Gel bakalım. Şöyle Moon Knight'ı da bir yükseltelim.
Güzel. Şimdi burada 3 tane beceri hero'su var. Yükselteceğimiz ama izolarımız 93'ten 46'ya düşmüş. Ha, şu ikisini kullan. Şöyle araya cücük bir şey koyalım. Şöyle gel bakayım, temel katalizör yapalım şuradan. İnceleyip sık dokuyorum gençler. Ve bunu da R1 yapmış olduk. Vatana millete hayırlı uğurlu olsun. Moon Knight'ımızda. Şimdi kuru kafamız kaldı. Kuru kafamızı da bir yükseltelim bakalım. Dediğim gibi sınıflara çok özen gösteriyorum. Özellikle bilim sınıflarına ayrıca bir özen gösteriyorum ki bilim sınıflarına ekstra yükseltmeler daha sonra yapacağız. Şu anda 8 günleri var bilim sınıflarının. O yüzden temel izolardan mı gitmek isterim? Beceriler bitti ama daha çok beceri karakteri yükselteceğiz. Bundan sonra bir tane daha atacağım. Beceri hatta 6 yıldız R2 atacağım. Öyle söyleyelim. Şunlar küçük ya. Bunların hepsini bir kullanalım. Kuru kafa da oldukça etkili bir karakter. Yani alternatif hero'lar içerisinde güzel bir yere sahip ama dediğim gibi yani Siklet'i her zaman <laughs> alternatiftir, değişmez. Gel bakalım. Ufak ufak da olsa yükselteceğiz gençler. Yapacak bir şey yok. Yani dediğim gibi çok sağlam taktik, strateji ve ISO mevzusu da önemli. Bak 700'lere kadar düşmüş ISO'larımız ki yakında bir ISO takviyesi gerekecek ekibe ve ben de bu yüzden birazcık kristal açılışı yapacağım. Yine kristaller birikti ve görüyorsunuz ISO'lar da su gibi gidiyor. Su gibi gidiyor. Neredeyse <laughs> bütün ISO'larımı harcadım. Ama arkadaşlar biz, yani bizim tarzımızda oyuncular aralıksız dinlenmeden seviye yükseltme yaptığı için normaldir. Yani bu sirkülasyonların olması, sürekli eşyaların eksik olması gayet normaldir. Evet, izolar iyice bu arada ne suyunu bıraktı ne başka bir şeyini. 500'leri gördük arkadaşlar izolarda. <laughs> İzo kalmadı. Öyle bundan sonra 6 R2 atacağız, onu nasıl yapacağız? Dur bakalım. Gel bakalım Max'la. 22 oldu. Ha gayret. Acaba şimdilik atmasak mı? <laughs> Çünkü diğer sınıfların oba 10.000'lik izoları kes. Koçum benim. Şimdi izolar sahneye çıkıyor. Şov yapacak 10.000'lik izolar. Gel bakayım.
Arkadaşlar bu arada izolar 300'leri de görmeye başlayacak. Şimdi bu 10.000'lik büyük izolardan aldım ama evet 300'leri görmeye başladık arkadaşlar. Bir tane basıyorum. Ve kuru kafayı da arkadaşlar böylece R1'e atmış olduk. Vatanı millete hayırlı olsun. Bitti mi? Bitmedi gençler. Dizize kampanya var. Bir de burada 6 yıldız Jaberi Panteri henüz çok yeni aldım arenadan. Eşyalarla da yükseltebiliyorum ama şurada özel bir kristalimiz var. Sadece belli başlı hero'ları yükseltebiliyor. Bunlardan biri de arkadaşlar Jaberi Panteri. Jaberi Panteri olduğu için de şurada bir yerde vardı. Nerede yazıyor bakayım Jaberi diye. Göremedim. Aha da şurada yazıyor. Guardian'ın altında yazıyormuş. Tamam. Bunu da arkadaşlar yükseltiyoruz ve R2 atıyoruz. Bakalım <laughs> ISO yetiştirebilecek miyiz? Vay, 10 binliklere bak, direkt 22'ye çıkardılar. Jaberi Panteri. Yine temelden gidiyorum acılar. Temelden gitmek lazım. Temeller de bitmek üzere, 65 tane kaldı elimde. ISO deseniz 300'ün artık altına düşmek üzere. Ya gençler işte hayat böyle enteresan olabiliyor. <laughs> Ya bu sirkülasyonu sağlamak gerçekten çok önemli ve gerçekten de çok nasıl söyleyeyim, dikkat isteyen bir şey arkadaşlar. Gerçekten dikkat isteyen bir şey. Jaberi Panteri ve gördüğünüz üzere artık temeller komple bitti ve 26'da kaldı. Yani başka izolarda kullanabilirim aslında. Beceri, o beceri hala varmış gençler. 46 tane beceri varmış. Güzel. Güzel. Yani diğer sınıflara hiç uğramadan mevzuyu bitirebilmemiz güzel oldu. Jaberi Panteri 6 yıldız R2 gençler artık defanstaki yerini alacak. Tabi şöyle izolara baktığımda yani gençler 200 tane var. Sadece 200 tane kalmış. Onların da bilim ve mistik ağırlıklı diye görüyorum. Aynen, bilim ve mistik, başka da bir şey yok. <laughs> Sadece bilim ve mistik izolarım kalmış arkadaşlar. Başka hiçbir şeyim kalmamış. Biz de bilim ve mistik yükseltme yaparız ama tabi onlara da büyük ihtimalle izo yetmeyecek. Yakın zamanda bir dev bir kristal açılışı yapacağız. Öyle gözüküyor. Belki bugün yaparım. Çünkü izolar lazım. Bugün gelir büyük ihtimalle. Büyük bir dev bir kristal açılışı gelir. Arena öncesinde yapıştırırız. 5 yıldızlar şimdilik beklemedi ama 3 ve 4 yıldızlarımız var. Onları açarız. Büyük üstadlarımız var bayağı bir 20 tane kadar falan filan, Inter Milan işte. Yapacağız bir şeyler. Şuradan da gelelim. Kredimizi alalım, keyfimize bakalım. Şimdi acaba global puan ne kadar değişmiş? Şöyle bir bakıyorum.
Arkadaşlar 9K basmışız. 44'tü. Düzeltiyorum. 14'tü. 14'ten 23'e çıkarmışız. 9K'dan biraz fazla. 9.2 civarında basmışım. Devam edeceğim. Devam edeceğim. Durmayacağım. Özgünlük taşlarını da basacağım arkadaşlar. Hatta bak şöyle yapalım. Açılmamış 5 yıldız özgünlük taşlarım var. 4 yıldızları açmıyorum. 4 yıldızlar arkadaşlar şimdilik hepsi maksimum. 6 yıldız özgünlükler kalsın, onlara şu anda gerek yok. Bunları da açalım. Ve şimdi özgünlük taşlarını basmaya başlayalım bakalım. Gel. Stok. Çok çılgın bir yükseltme oluyor. Yani 5 tane mi 6 tane mi, kaç tane bastım ben 6 yıldız? Hatırlamıyorum. 5 tane falan herhalde. Dındırırın dın dındırırın. Cevher uyandırmalar falan filan. Şimdi gelelim özgünlük taşlarına. Daha demin gördüğünüz gibi arkadaşlar R2 R3 atma taşlarımız var. Bilim var. Daha bilimleri henüz atmadım. Onları da atacağım. Ya çok yakın zamanda onları da atacağım. Şimdi evvela şunları basalım. Puanın dibine dibine vuruyorum resmen var ya. Bir de biliyorsunuz benim Ekim Challenge'ım var. Ona da bakacağız. Belki ona da bugün bakarız. <laughs> Hiç belli olmaz. 6 yıldız özgün taşları şimdilik kalsın. Çok istediğim bir karakter yok. Olursa basarız. Hadi kardeşim. Bravo. 4 yıldızlarımızın hepsi max'tı zaten. Gel bakalım. Fatih Kang'a basıyoruz. Yeni boss. 4 yıldızmış da bu. <laughs> Mutantlardan yukarıdan basıyorum arkadaşlar. Yukarıdan elim kime değerse basıyorum. 5 yıldızlar dediğimiz gibi şimdilik beklemede <laughs> pusuya yatmışlar. Bunlar da tamam. 2 tane de beceri 5 yıldızımız var koçum benim. Bunlar hep point arkadaşlar. Hep global point. Gel bakalım. 2 yıldız da var. Ben <laughs> Allah ne verdiyse basıyoruz. Şöyle de gel. Antivenom. Aha bunların hepsi antivenom reis'e. 18 kopya oldu koçum benim. Bilimden 5 tane var. Kime basalım? Sana basalım. 85 kopya. 6 yıldız bir tane kalmış. Hepsini Gaşa'ya basmıştık biz. Diyarbakırlı'ya basmıştık. Prestij coşturmuştuk. Sen de gel. Bir tane de 5 yıldız mistik. Kime basalım? Yukarıdan Clairvoyant.
Tamamdır. Şimdilik başka bir şey yok. Gelelim genellere. Tabii genele gelelim. 3 yıldız Araf'a bassın. 3 yıldızların da full kopya olmayan 4 tane kalmış. Baksana 4 yıldızlar max artı max. 5 yıldızları kime basalım? Clairvoyant var, bu var. Bu 200 kopya oluyor gençler. Bunu 200 kopya yapalım. Bunu listeden komple çıkartalım. Ve Proxima 200 kopya hayırlı olsun. Var mı daha başka böyle yüksek olan? 185'e buna basalım ya. Önemli olan tabii ki önce R5'ler. Bunlar da global veriyor. 3 veriyor, 5 veriyor. Allah bereket versin. Clairvoyant'ı da R5'e doğru götürüyor. 200 kopya doğru götürüyoruz. Tamam, daha da bir şey sanıyorum kalmadı. Var mı sağda solda alınacak? Ah, izolara bak, 200 tane var ya. Neyse alt sıradan al, basacağız artık bunları da. Bu ödüllerimizi hala bekletiyoruz, şimdilik kalsın. He, gelelim ne durumlardayız şimdi. Pardon, yanlış yer. Sıralamaya geliyorum. Dünya sıralaması arkadaşlar. 23'e çıktık. Yani 23.5. Dediğim gibi 9.5 falan bastık. Neredeyse 10 puan bastık. Ve artık arkadaşlar 257. sıraya kadar yükseldik. Güzel. Tabii ki biraz daha düşeceğiz. Yani bizi aşağı çekeceklerdir. Ama hala bizim elimizde kendimizi yukarı çıkartabileceğimiz çok büyük yükseltmeler var. Yani şu anda elimde ortalama 15-20K civarında yükseltme var. Yani şu anda kendimi 423'ten 440'lara çekebilirim. Tabii bizim şu andaki hedefimiz 250, yani 250.'yi bir göremedim ama sanıyorum bütün elimdeki şeyleri bassam 250.'nin de üzerine çıkarım diye düşünüyorum. Ama arkadaşlar gördüğünüz gibi daha istikrarlı ve güzel güzel gidiyoruz. Bizim asıl amacımız bu ay sonunda 2,5 milyon düzeltiyorum. <laughs> 3,5 milyon 2,5 geçeli çok oldu be. <laughs> 3,5 milyon global puan yapmak arkadaşlar. 3,5 milyon global puan yapmak. İnşallah o günleri de görürüz. Türkiye sıralamasında yerimiz kolay kolay değişmiyor. Çünkü çok fazla fark var aramızda. Gerçi yukarıdaki elemanla bu arada Domino JR'ydi, değişmiş ismi. Ya satmıştır hesabı ya da değiştirmiştir. Zaten habire elden ele geçiyorlar. Aslında bizim hesabın böyle bir güzelliği var. Sıfırdan bu hale geliyor. Hep bizim elimizde geldi. Ne alındı, ne satıldı, ne biçim kiralandı, hiçbir şey olmadı. Yani sıfırdan bu hale gelen dünyada nadir hesap. Bırak Türkiye'yi. Türkiye'de sıfırdan bu şekilde alınmış, sıfır puandan bu hale kadar hep parmaklarla beraber gelmiş bir hesap.
Ondan sonracığıma Türkiye sıralamasında dediğim gibi yani yukarıdakini yakalamama biraz daha var. Yani sanıyorum yılbaşını buluruz. Yılbaşında geçeriz bunu. Ve yukarıdaki Anderson'u da büyük. Anderson da çok fazla asılmıyor gördüğüm kadarıyla. Yılbaşına kadar belki onu da geçeriz. Ama <laughs> 3800 olanı biraz zor geçeriz. Yani Hasan da o esnada bayağı bir yukarı çıkacaktır. Büyük ihtimal 4. L'ye falan çıkarız yılbaşına kadar gibi tahmin ediyorum. Hasan da bu arada 3.'yü yakalamış zaten. 2 dakika daha bassa geçecek onu da. Hasan da çok iyi basıyor. Fena basıyor. Velhasıl kelam Türkiye'de durum bu. Yani <laughs> henüz daha Türkiye'de bir sıra daha yükselmem oldukça vakit var. Dediğim gibi 1-1,5 ay falan var. Dur bakalım. O tabii o eleman da basmazsa pek bu da basmıyor. Yani isim değişti, yeni sahibi veya eski sahibi bilmiyorum ama yeni ismiyle olan 4. hesapta pek puan basmıyor arkadaşlar. Aşağıdakilerle de ben birazcık uçurumu açmışım. Şöyle baktığınızda 130 level'larımızda 130k falan var. İntegral çok duruldu ya. Çok duruldu. Yani Punisher bile yakalamış onu. Barış'a bak yavrum benim. Barış birazcık basmış ama Sub-Zero da yukarı çıkmış. Yani Doktor Doom'un üzerine çıkmış. Ya Türkiye sıralaması da efsane kızışıyor. Bununla ilgili zaten bir video yapacağım biliyorsunuz. Seviyorum böyle şeyleri yapmayı. Hadi bakalım vatana millete hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ettim. Olur'a destek olmak isterseniz yapıştırın gelsin. Bakalım dünya sıralamasında ne zaman <laughs> daha yukarıya çıkacağız? Özellikle ilk 100, tabii ki ilk 100'e gireceğimiz zamanlarda bekliyoruz. Şu anda baktığımda 3700 desem, 3420 ben desem yani 265k falan fark var şu anda aramızda. <laughs> 275k da çok ya. Neyse dur bakalım. Zamanla on bir de yukarıdakiler de basıyor. Neyse biz de basmaya dediğim gibi devam edeceğiz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ettim. Dikkat edin kendinize. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.
La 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 la.